Pınar Altuğ'dan başörtüsüne şok sözler.
Türban kısmı tedirgin etmekten çok rahatsız ediyor demek daha doğru.
Bir televizyon kanalında yayınlanan programın konuğu ünlü oyuncu Pınar Altuğ idi.
Ve zaten belki de o yüzden hala bir şekilde bir şeyler yapabiliyorum.
Konuysa okullarda başörtüsünün serbest bırakılmasıydı.
Birçok takmak istemeyen, e, aslında onun gerekli olmadığını, hani inancın şurada olduğuna inanan, böyle olduğunu düşünen çok tanıdığım insan var. Ama çevre baskısından başını kapatıyor.
Pınar Altuğ, başörtüsü hakkında yaptığı inanılmaz açıklamalara işte bu sözlerle devam etti.
Türban kısmı tedirgin etmekten çok rahatsız ediyor demek daha doğru.
Neden?
Çünkü hani neden? E, biz Atatürk'ün çocuklarıyız ve bize hayatımız boyunca öğretilen bir kılık kıyafet kanunu var ya, biz hep onun peşinden gittik ya.
Pınar Altuğ, biz Atatürk'ün çocuklarıyız dedi. Ee, rahatsız mı ediyor dedi.
Atatürk Hristiyan mıydı? Atatürk Müslümandı. Bakın işte bu tip insanlar Atatürk'ü başka kesimlerden nefret ettiriyor. Atatürk kılık kıyafet devrimini yapmıştır. Kılık kıyafet devrimi ayetle inmemiştir. Evet, kılık kıyafet devrimi, bakın ben de modern cumhuriyet kadınıyım. Ama Pınar Altuğ'un orada rahatsız edici diyor. Sen İslam'ın gereği olan insanların inançlarından dolayı yaptığı bir ibadeti, yaptığı bir eylemi rahatsız edici olarak bulamazsın. Ben de Pınar Altuğ'un bikinili pozlarından rahatsızım. Ben onun mecbur muyum bikinili pozlarınla onu seyretmeyi? Rahatsızım ama diyorum ki kadının hayatı böyle. Yani ben böyle rahatsam o da öyle rahat.
Saygı duymalıdır diyorsunuz.
Saygı. Sen nasıl rahatsız olursun ya? Sen nasıl rahatsız olursun başörtülüden? Ayrıca ben şunu söyleyeyim, mahalle baskısı diyor. Pınar Altuğ herhalde uzayda yaşıyor. Arada arada bir Türkiye'ye iniyor. Bu ülkede, bu ülkede başörtüsü zorla açılan, eğitim hakkı elinden alınan kaç yüz bin e, kadınımız var?
Evet.
Kaç yüz bin kadınımız var? Hangi mahalle baskısından bahsediyor? Ayrıca bu ülkede zorla başını kapanan, kapatanların adetine baktığın zaman zorla fuhuş yaptırılan kadınların adeti çok daha fazla. Bu ülkede zorla fuhuş yaptırılan kadınlar, zorla fuhuşa itilen çocuklar, çocuk pornoları, çocuk gelinler.
Evet.
Pınar Altuğ çıksın, bunlarla uğraşsın. Ayrıca Pınar Altuğ'a kalmamış bunu konuşmak. Önce gitsin kendi programına baksın.
Evet.
Kendi programına baksın.
Programı da vardı.
Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Türk halkı dinlesin. Evet, gerçekten uyan Türkiye'm ya. Uyansın artık bu Türkiye. Yani vallahi uyan Türkiye'm diyorum ben size. Bu ülkede ayı oynatmak yasak ama çocuk oynatmak yasak değil. Ve Pınar Altuğ da böyle bir programı sunuyor. sekiz yaşındaki bir çocuğa yok fındık kurdusun olsun, ah canım cicim cicim göbek attırıyorlar, şarkı söylettiriyorlar, göbeği açık mini etek kıyafet giydiriyorlar, kadın gibi makyaj yapıyorlar. Siz onu bırakın, bir akşam şöyle bir baktım, sekiz ila on üç yaş arası yedi sekiz tane kız çocuğuna kıyafet giydirmişler. Yedi Kocalı Hürmüz şarkısını söyletip oynatıyorlar ya.
Bu çocuklar ey tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane diye şarkı söylüyor. Pınar Altuğ önce kendi yaptığı işe baksın.